Evet arkadaşlar, Minecraft'ta Vibran mı Visual mı ne canlı görseller nasıl aktif edilir onu göstereceğim. Bakın burayı çok dikkatli izleyin ya da dinleyin. Denemeleri yapın. Hala denemelerde şunu da şuradan belirteyim. Her cihazda çalışmıyor. Sadece bir şey belirli cihazlarda çalışıyor. Benim cihazımda çalışıyor. Burada yine de denemeleri aç. Aç bakın denemeler. Buradan. Şu an istediğiniz gibi yapabilirsiniz modu, işte oyun modunu ben yaratıcı yapacağım. Yine de oluştur. Sonra bende direkt açılacak. Sizde açılmayacaktır direkt. Bunun için geleceksiniz videodan. Burası sizin süslü olur. Süslü de bakın. Böyle normal olur arkayı gördünüz. Buradan canlıya deyin. Ben burada görseller de var. Performans yapabilirsiniz. Özelden ayarlamasını, kendi ayarınızı da yapabilirsiniz bu şekilde. Bu peririn de Microsoft hesabı açtı. Yalnız herkese verilir. Hem Java hem Bedrock. Hadi görüşürüz.